Talha Bey, ben hasta mıyım? Çok sık duyduğumuz sorulardan biri. Hadi birlikte psikolojik sorunların tanısının nasıl koyulduğuna bakalım. Tıbbi rahatsızlıklar nedenler ve sonuçlar üzerinden belirlenir. Fakat psikolojik sorunlarda bu durum tamamen böyle değildir. Teşhis neden ve sonuçlar üzerinden değil, belirti ve bulgular üzerinden olur. Belirti kişinin kendisine yakındığı şeylerdir. Bunlar duygusal, fiziksel ya da düşünceleriyle ilgili olabilir. Bulgu ise uzmanın dışarıdan gözlemlediği şeylerdir. Tanı bu iki durumun toplamı olarak ortaya konur. Peki bir şeyin psikolojik bir sorun olduğuna nasıl karar veririz? Bunun birkaç yolu olabilir. İlki normalin dışına çıkılmasıdır. Bu daha çok bedensel belirtilerle ilgili olabilir. Normalde bu yaşlarda kalbiniz bu kadar atması gerekiyordu, sizin bu kadar atıyor gibi. İkincisi ise ortalamadan uzaklaşıyor olmaktır. Ortalama davranış ve düşüncelerden uzaklaşma durumu sorun olarak görmemize sebep olabilir. Üçüncüsü ise kişinin işlevselliğinin bozulmasıdır. İşine, okuluna, evinin temizliğine engel olmasıdır. Dördüncü kriterimiz de kişinin içgörüsü varsa bu durumdan rahatsızlık duyup duymamasıdır. Unutmamak lazım ki tek bir durum ya da tek bir kriter sizi hasta yapmaz. Öte yandan çoğu zaman bu etiketlere ihtiyacımız da yoktur.